Evet, evet arkadaşlar. Şu anda Adıyaman Gerger ilçesindeyiz. Gerger ilçesinde Kımıl Dağı var arkadaşlar. Kımıl Dağı'nın önemi nedir? Nemrut'u biliyorsunuz arkadaşlar. Nemrut'un olduğu bölge Nemrut Dağı. Nemrut Dağı bu dağa bakarak yapılmış. Aynı zamanda birbirlerine çok benziyorlar. Nerede bakarsanız bakın, Adıyaman'daki Nemrut Dağı ile bu birbirine birbirleri, birbirlerine çok benziyor. Şimdi kımıl biliyorsunuz bir böcek. Bu Arapça bir kelime, bit anlamına geliyor. Bu dağda arkadaşlar Komagene Krallığı'nın çok tarihi antik eserlerinin olduğu söyleniyor. Bakın yakın bir zamanda iki bin yirmi bir yılında burada e, Apollo'nun ve Komagene birinci Kralı'nın tokalaşmasını gösteren steller çıkıyor. Bu stellerin bir tanesi üç buçuk ton ağırlığında, diğeri iki ton iki yüz kilogram ağırlığında, yaklaşık iki bin yüz yıllık olduğu söyleniyor bu steller. E, iki bin yirmi üç yılında bu e, steller Jandarma Komutanlığı'nın helikopterleriyle Perre Antik Kenti'ne e, taş, taş, taşınıyor. Şimdi burada çok büyük tarihi e, e, kalıntılar var. Tabii bunun için biz Kültür Bakanlığı'ndan bu konuda araştırma yapmasını istiyor, istiyoruz. E, Nemrut daha bin dokuz yüz seksen yedi yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmiş ama burası e, araştırıldığı zaman Komagene Krallığı'nın inanç sistemini bulacağız. Çünkü Nemrut'un tahtı tanrıların e, tahtı olarak biliniyor Nemrut Dağı. Burada da e, şu e, Kımıl Dağı'nda da Komene, Komagene Krallığı'nın inanç sisteminin olduğu söyleniyor. Şimdi birlikte bunları e, Kımıl Dağı'nı geziyoruz. Yaklaşık bin altı yüz elli rakımında. Evet, Kımıl Dağı Adıyaman Gerger ilçesinde Urfa Dağcılık ve Spor Kulübü ile bu yürüyüşü yapıyoruz. Adıyaman'a geldiğiniz zaman yürüyüşü, dağcılığı seviyorsanız Gerger'de bulunan Kımıl Dağı'na tırmanış yapın. Komagene inanç sisteminin kültürleri bu dağda olduğu söyleniyor. Komagene Krallığı Adıyaman merkez olmak üzere Maraş ve Gaziantep'te kurulmuş bir krallık. Evet, Urfa DOSK, Urfa Dağcılık ve Spor Kulübü olarak Kımıl Dağı'na tırmanışımız devam ediyor.
Evet arkadaşlar, şu anda Kımıl Dağı'na tırmanışımız devam ediyor. Adıyaman Gerger'e geldiğiniz zaman mutlaka bu Kımıl Dağı'na yürüyüş yapın. Nemrut'un dağını herkes biliyor. Bu Nemrut'un dağından daha eski. Nemrut Dağı buna bakılarak yapılmış. Burada Komagene Krallığı'nın inanç sistemi bu dağın altında yatıyor. Biz Kültür Bakanlığı'ndan, Adıyaman Kültür Müdürlüğü'nden burada, burada çeşitli araştırmalar yapmasını bekliyoruz. Evet, Kımıl Dağı'na tırmanışımız hemen hemen tamamlandı. İbrahim Bey, ne düşünüyorsunuz bu yürüyüş hakkında?
Merhabalar. Oldukça keyifli geçiyor Urfa Dogs'la yaptığımız arazi tırmanışımız. Burası oldukça zengin, hem ekolojik hem floristik hem de doğa açısından da baktığımız zaman oldukça jeomorfolojik değişiklik göstermektedir. Burada yer yer tabii meşeler ağırlıklı olarak yer almaktadır. Ya baktığımız zaman alıç ve birçok zengin ot formasyona sahip olduğunu görmekteyiz. Ayrıca zenginliğin yanında da sağlık açısından oldukça e, iyi diyebileceğimiz bu tırmanışı yapıyoruz. Herkesi bu yürüyüşe davet ediyorum. E, yapılması gereken e, aktivitelerden bir tanesidir.
Evet İbrahim Bey, teşekkür ediyoruz. Şimdi manzarasını Kımıl Dağı'ndan arkadaşlar manzarayı seyrediyoruz. Mükemmel aksiyon, hareket istiyorsanız, hayatınızda renk olmasını istiyorsanız Urfa Dağcılık Spor Kulübü'nün hafta sonu etkinliklerine katılın. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.